Evet arkadaşlar, Rüzgar bize bugün bot botlarını dönüştürecek değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet, hadi yapalım bakalım. Hangisini yapıyoruz önce?
Ee, buradaki mavi çok karışık olacak.
Evet. Hadi yap bakalım, bir görelim nasıl çeviriyorsun.
Fokus fokus mavi dönüştün. Sonra soldakini çevirdim.
Evet, Rüzgar maviye dönüştürdü. Şimdi hangisini dönüştürüyoruz?
Şunu dönüştürmedim, şunu dönüştürdüm oradaki değil.
Olsun. Hangisini istersen onu dönüştür bakalım.
Fokus fokus. Polisle dönüştü.
Evet, polis de dönüştü. Çok güzel oldu. Şimdi sırada ne var?
Fokus fokus. Tank dönüş.
Evet, tankımız da dönüştü Rüzgar.
Bu hala duruyor.
Evet, onu en son mu yapacağız?
Evet.
İyi, tamam, peki şimdi?
Fokus fokus siyah. Ya kamyon dönüştü.
Harika oldu Rüzgar.
Fokus fokus Optimus Prime geri dönüştü. Bunu da yaptık arkadaşlar.
Evet, bunu da dönüştürdük. Şimdi en sonuncusunda değil mi anneciğim?
Evet.
Evet, hadi yap bakalım onu da.
Bu biraz zor.
Zor mu? Neden? Neresi zor onun?
Bak böyle var ya, hepsi o yüzden zor.
Aa, bakalım mı? Aa, evet. Ama sen ona hokus pokus demedin.
Aa, evet.
<laughs> Tamam, bunu o zaman kendimiz dönüştürelim. Çünkü bu zor oluyor, hokus pokus oluyor değil mi anneciğim?
Hı hı.
Evet, bu zor oluyor. O yüzden bunu, biz bunu kendimiz yapıyoruz. Evet işte.
Şöyle duracak.
Ama düz durmuyor öyle mi?
Evet. Evet.
Hmm.
Yüzden öyle duracak bir.
Neden düz durmuyorsun? Dur bakalım şöyle dur anneciğim, elini acıtacağım diye korktum ya. Şöyle mi durmaz? Dursana bir. Ah, durdu.
<laughs>
İşte Rüzgar'ın bot botları. Değil mi anneciğim? Deliriyor musun?
Deliriyorum şu an.
Onlara ne ismi koydun söyle bakalım. Bunun adı ne?
Kırmızı bot bu götür.
Bu da <laughs> bu da mavi bot bot mu?
Ee, onu da böyle tekme attı.
Oo, çok iyi. Peki bu?
Tankı böyle vurma taşı.
<laughs> Çok güzel. Başka?
Siyah olan da da böyle mavi gibi böyle tekme atıyor.
Tekme atıyor.
Ve ayak atıyor.
Tamam.
Optimus Prime kılıcını çıkardı. Kötüleri ayırıyor.
Ayırıyor mu?
Hı hı.
Tamam.
Ama mavi çıkmadı, gri çıktı.
Aa, mavi çıkmadı, gri çıktı. Olsun. Belki bir günde sarı çıkar değil mi?
Hı hı.
Sarı çıkar.
He, sarı dedim. Sarı, sarı olan Bumblebee.
Tamam, Bumblebee daha çıkmadı ama belki çıkar değil mi?
Hı hı. Bir de mavisi çıkar gri Optimus Prime'da ve ikisi kötüleri öldürer.
Evet. Hmm. Öldürür.
Hı hı.
Evet. Hadi arkadaşlara veda edelim. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.